Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda aynı gün başlayıp aynı gün biten iki ayrı kurumun K P S S altmış puanla alacağı on dokuz memur alımından bahsedeceğim. Hemen detaylara geçelim. İlk olarak kariyer kapısına giriyoruz. Sonrasında kamu iş ilanlarından ilanları bulabiliriz. Birinci alımımız Malatya Turgut Özal Üniversitesi. Toplam sekiz personel alımı yapacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başvurular yirmi bir Nisan'da başlayacak ve beş Mayıs'ta sona erecektir. Ünvan bazlı detaylı tablo için tıklayın kısmına bastığımız zaman alım detayları burada yer alacak. İki büro personeli alınacaktır. Bu kadroya işletme, iktisat, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi lisans mezunları başvuru yapabilecektir. K P S S'den en az altmış ve üzeri alınması gerekmektedir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. kırk beş yaş sınırı vardır. kırk beş yaşını doldurmamış olmanız gerekmektedir. Bir yine büro personeli alınacaktır. Maliye, muhasebe ve maliye, maliye muhasebe, muhasebe finansman yönetimi lisans mezunları başvuru yapabilecek. kırk beş yaş sınırı bulunmaktadır. dört temizlik için destek personelini alacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecektir. Yine kırk beş yaş sınırı bulunmaktadır. İklimlendirme hizmetleri, bahçe bakımı, düzenlenmesi, dağıtım ve yük taşıma gibi basit işler ve temizlik yer alacaktır arkadaşlar. K P S S'den en az altmış ve üzeri alınması gerekmektedir. Son olarak bir mühendis alınacaktır. Elektrik mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği veya elektrik elektronik mühendisliği lisans mezunu en az bir yıl deneyim şartı vardır. kırk beş yaşını doldurmamış olmanız gerekmektedir. Geldik ikinci alımımıza. İkinci alımımız Hitit Üniversitesi'nden, yine o da yirmi bir Nisan'da başlayacak. beş Mayıs'ta sona erecektir. Kariyer kapısından online başvuru yapabilirsiniz. Burada da otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. En az altmış ve üzeri almanız gerekmektedir. Kadro detayları ilanın en altında yer almaktadır. Oraya tıklıyoruz. Destek personeli, burada tüm lise mezunları başvuru yapabilir. Erkek şartı vardır ve en az altmış ve üzeri alanlar başvuru yapabilmektedir. Yine burada gördüğünüz gibi hizmetli, yani destek personelinin görevleri yer almaktadır. Burayı inceleyebilirsiniz. iki. Koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Yine erkek cinsiyetine sahip olmak. Burada bölüm şartı var. Özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik ve asayişin sağlanması veya güvenlik ve koruma ön lisans mezunları başvuru yapabilecektir. En az altmış ve üzeri şartı bulunmaktadır.
yüz altmış yedi santimden kısa boylu olmama şartı da bulunmaktadır. İlan detayları ve başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, atamalar böyleydi. Atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Tüm alımlar kanaldadır. Görüşmek üzere.